Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan karşınızdayım. Evet, büyük günler yaklaşıyor. Bugün ne yapacağız? Ee, bugün dün ve bugün C R'lerden kastığımız, P K atarak kastığımız kutularımız var. Bunları kırdıracağız. Çıkan itemleri artı basıp şansımızı deneyeceğiz. Yükseltmeyi deneyeceğiz. Bakalım. Her zaman olduğu gibi güncel piyasadan size bilgi vereyim. Şu an bir G B doksan A B civarında satılıyor. Fiyat bir haftadır sabit, hiç değişmedi. Oyun piyasası şu an çok iyi, çok güncel. Fiyatlar gayet makul. Piyasada bir düşüş yok. Aksine yükseliş var. Çünkü yarına itibaren o beklenen V S'ler, klan V S'leri başlıyor. Günlerce herkes buna hazırlandı. Biz de klan olarak buna hazırlandık. Bakalım V S'lerde ne yapacağız? Hepimiz göreceğiz. Ee, şimdi şöyle bir pazarı ben size bir göstereyim. Oyun gayet hareketli ve çok canlı. Çok kalabalık pazar şu an, her yer dolu. Adım atılacak yer yok gördüğünüz gibi. HomekoWorld'ün bu seneki Legend sunucusu bir başka gidiyor. on sekiz Temmuz'da biliyorsunuz ki akademimiz var. V S'lerden hemen sonra akademimiz açılıyor. Bu yeni başlayanlar için büyük bir fırsat. yüzde sekiz yüz drop coins yüksek atıyor biliyorsunuz. Çarlarınızı buradaki çarlara denkleştirme şansınız çok yüksek. Bunu yapabilirsiniz. Herhangi bir korkunuz, çekinceniz olmasın. Akademiler çok zevkli oluyor. Çok kalabalık oluyor. Ve gerçekten oynamaya değer. Şimdi ilk başta kastığımız kutular burada. Generatöre geliyoruz. on beş tane Crimson Chest'imiz, on tane Legendary Weapon Chest'imiz var. Bunların ben size ilk önce içeriğini göstereyim. Crimson Chest'ler Krowaz silahlarına düz artı altı atıyor. Tüm özellikli silahlardan atabiliyor. K C atabiliyor. Zindan tozları atabiliyor. Zindan kristalleri atabiliyor. Trine, Karis, Shadow atabiliyor ve aynı zamanda Bifrost, aksesuarı, materyal, silver atabiliyor. Burada yüzde otuz şansla Shadow'la beraber kırıp Bifrost takısı alma ihtimalimiz var. Çok değerli takılar. Onların da içeriğini göstereceğim.
on tane Legendary Weapon Chest'imiz var. Bu bir, bir, bir önceki e, kutu sıralamaya gidersek. Bunu da artı altı Krowaz silahı atabiliyor. Castle'ın silahları atabiliyor. Zindan tozları atabiliyor. Trina, Karidis, Takı Trina, Shadow atabiliyor ve aynı zamanda rakip Pendant atabiliyor. Bakalım bugünkü şansımız nasıl? Her zaman biliyorsunuz iki iki kırıyorum. Hadi başlayalım bakalım. Evet. Castle'ın kitap aldık. Devam ediyoruz iki iki kırmaya. Evet. Bunlar artı yedilerin çok bir getirisi yok. Bunlar artı sekiz, artı dokuz yapabilirsek para elde edebiliriz. Çarımızı güçlendirebiliriz. sekiz olması önemli, değerli. Ne kadar fazla sekiz basabilirsek hem maliyeti kurtarıyor, maliyetten sonra kâra geçirme ihtimalimiz var. Evet, on tane Legendary Weapon Chest'imizi kırdık. Buradan kitap aldık. Fire, Lightning, Sword aldık. sekiz veya dokuz yaparsak çok iyi. Özellikle dört tane Sword almış. Bunları sekize geçerse dokuza atacağız. Bunları V I P kerimize koyalım. Üstümüzü yer kaplamasın. Şöyle ayrı bir yere koyalım. Bunlar art. Bunlar geçen kutu kırdığımız üstümüzde kalanlar. Bunları basmamıştık biliyorsunuz. Herhangi bir değeri yoktu. Değersizdi bu kalkanlar falan. dokuz on olursa sadece piyasa değeri var. O da çok zor. Crimson Kist'ten devam ediyoruz. Bunları da iki iki kıracağım. İçeriğini göstermiştim. Tekrardan şöyle bir hatırlatma yapalım. Bakalım bu kutulardaki şansımızı görelim. Evet, Fire kitap aldık. Deter yedi aldık. Devam ediyoruz. Castle'ın silahları atmaya devam ediyor. Daha henüz bir Krowaz silahı yok. Evet, bir tane Unde Faun aldık. Yani çok bir önemli bir item değil ama sekiz dokuzu iş yapar. bire geçelim. Bir de böyle şansımız diyelim. Tek de alabileceğiz mi? Güzel bir Krowaz silahı alırsak, yedi yapabilirsek mükemmel olur. Bu itemlerde sekizi deneyeceğiz tabi. Diğer itemlere değersiz değil, merak etmeyin. P K atarak vaktinizi boş harcamıyorsunuz. Hem oyunda mükemmel zevk alıyorsunuz. Çünkü C Z çok hareketli ve çok kalabalık. Aynı zamanda bu şekilde kutu kasarak C R'lerden kendi çarınızı güçlendirebilirsiniz. Bu kutuları pazarda da satabilirsiniz. Ben kırmayı tercih ediyorum. Sizlere göstermeyi tercih ediyorum. Pazarda değeri var.
Evet, son kutumuza geldik. Bunda da gene Castle silahları attı. Şimdi bu silahları ben böyle sıralayacağım. Değerli olanları Anvil'e gideceğiz. Değersiz olanları basmayacağım. Değersiz olanları çöpe gidecek maalesef. L R kitapların değeri olduğunu düşünmüyorum şu an için. Deter burada, Faun burada. Şimdi bu itemlerimizi alalım üstümüze. Bunları birazdan Anvil'e basıp yükseltmeyi deneyeceğiz. Bakalım bugünkü şansımız nasıl? Yaklaşık üç, altı, dokuz, on iki, on sekiz tane itemimiz var. on sekiz tane bus alacağız ilk etapta. Buslar bayağı pahalı. Umarım Anvil'de yüzümüz güler. Sırayla başlıyoruz. Karışık dizdim zaten, gördünüz. Şansımızı denemeye başlıyoruz. Hadi bismillah. İlk üçten bir şeye basamadık. Şu an için iyiye gitmiyor. Faun'a geldik. Artı yedi olma ihtimali yüksek ama artı yedi spar etmiyor. Geldi mi? Olmadı. Bir de ters sekiz daha atıyoruz bunun üstüne.
Bugün şanssız günümüzdeyiz galiba. İtem basmayı daha henüz başaramadık. Anvil bugün cayır cayır yakıyor abi. Bir tane sekiz gelirse hemen dokuz atacağım. Bugün gerçekten Anvil yüzümüzü hiç güldürmedi abi. Maalesef bugün herhangi bir itemi sekize veya dokuza basamadık. Ama her zaman geçecek diye bir şey yok. Mesela dün çok güzel itemler almıştık biliyorsunuz. Onlar çok güzeldi. Pazara çok iyi fiyatı satıldı. Ama bugün bir item basamadık. Şansımız yoktu. Ama bu da hep şanssız olacağımız anlamına gelmez. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yarın V S'ler başlıyor. Herkesi yayınlarımıza bekliyoruz. Canlı yayınlar açacağız. Ben de açacağım. İzlemenizi tavsiye ederim. Seyir zevki yüksek. Yarın Okçu V S'si ile başlıyor ve diğer joblarla sıralı bir şekilde gün gün devam ediyor. Hafta sonuna kadar bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.